Merkezi vücut ısısının otuz beş derecenin altına düşmesine hipotermi denir. Vücut ısısının otuz iki ila otuz beş derece arasında olması hafif, yirmi sekiz ila otuz iki derece arasında olması orta ve yirmi sekiz dereceden düşük olması derin hipotermi olarak tanımlanmaktadır. Hipotermisi olan hasta öncelikle soğuk ortamdan uzaklaştırılmalı, ıslak giysileri çıkartılmalı, kuru giysiler veya battaniyelerle örtülmelidir. Vücut ısısı kayıplarının büyük bir kısmı radyasyon yoluyla olduğu için ek olarak alüminyum folyo ve alüminyumlu battaniyelerle de sarılmalıdır. Medical Park Karadeniz Hastanesi İç Hastalıkları Kliniğinden uzman doktor Nuh Kaya, hipotermide hayat kurtaran tavsiyeleri şöyle anlattı. Kaza ya da afetler nedeniyle olumsuz iklim koşullarında uzun süre kalınması durumunda primer hipotermi, yani dağcılık, kayak, yüzme, kış aylarında meydana gelen deprem ve benzeri gibi veya termoregülasyon mekanizmalarının bozulduğu durumlarda sekonder hipotermi, yani merkezi sinir sistemi hasarı, ilaçlar, endokrin hastalıklar, böbrek ve karaciğer yetmezlikleri ve benzeri gibi sorunlar oluşabilir. Hipotermiye karşı vücudun çeşitli telafi mekanizmaları mevcuttur. Ancak bunların etkinlikleri sınırsız değildir. Hipotalamik regülasyon vücut sıcaklığı otuz dört derecenin altına düştüğünde bozulmaya başlar ve yirmi dokuz derecede tamamen kaybolur. Damarlarda daralmayla kalp dışındaki damarlarda dolaşımının azaltılması ortam ısısında oluşan dört dereceye kadar değişikliklerin dengelenmesini sağlar. Diğer dengelenme mekanizması titreme, vücut sıcaklığı otuz yedi derecenin altına düştüğünde başlar, vücut sıcaklığı otuz bir derecenin altına indiğinde kaybolur. Titreme, vücut ısı üretimini üç misli artırabilmekle birlikte vücut ısısını artırması açısından etkinliği düşüktür. Çünkü titreme ile ısı üretimi artışı vücut yüzeylerine yakın bölgelerde oluşmaktadır ve bu nedenle üretilen ısının yaklaşık yüzde yetmiş beşi ortama verilmektedir. Hipotermide hayati tehlike söz konusudur. Vücut ısısının otuz iki derecenin altına düşmediği hipotermilerin nispeten emniyetli olduğunu söyleyen uzman doktor Kaya şunları kaydetti. Vücut ısısının otuz iki derece altına düştüğü durumlarda ise dengeleme, yani kompansasyon mekanizmaları tedricen devre dışı kaldıklarından vücut ısısı çevre sıcaklığına bağımlı hale gelmektedir. Bu durum ciddi hayati tehlike oluşturmaktadır. Ancak hipoterminin fizyolojik etkileri vücut sıcaklığının düşüş miktarına, düşük olarak kaldığı süreye, düşüş hızına veya başka faktörlere bağlı olarak farklılıklar gösterir.
Hipotermi derinleştikçe metabolizma hızı düşer. Hipoterminin başlangıç döneminde titreme, kas aktivitesi ve kas sertleşmesi nedeniyle metabolizma hızında artış meydana gelir. Ancak daha sonra hipotermi derinleştikçe metabolizma hızı düşer. Vücut ısısının otuz dereceye düşmesi, oksijen tüketiminin yüzde elli, yirmi dereceye düşmesi ise yüzde seksen ila doksan azalmasına neden olur. Ritim bozuklukları, bilinç değişikliği, yüzeysel solunuma, sindirim sistemi fonksiyonlarında azalma, kan viskozitesinde artış, trombosit fonksiyon ve sayısında azalmaya bağlı yaygın damar içi pıhtılaşma meydana gelir. Bu dönemde kullanılan ilaçların etki süresi de uzayabilir ve toksik seviyeye çıkabilir. Hipotermide ilk yardım nasıl olmalıdır? Uzman Doktor Kaya, hipotermisi olan bir kişiye uygulanabilecek ilk yardım yönergeleri ile ilgili şunları söyledi. Hipotermisi olan bir kişiye yardım ederken hasta öncelikle soğuk ortamdan uzaklaştırılmalı, ıslak giysileri çıkartılmalı, kuru giysiler veya battaniyelerle örtülmelidir. Vücut ısı kayıplarının büyük bir kısmı radyasyon yoluyla olduğu için ek olarak alüminyum folyo ve alüminyumlu battaniyelerle sarılmalıdır. Isı kayıplarının yüzde elliden fazlası baş, boyun bölgesinden olduğu için bu bölgelerin sarılması, örtülmesi ihmal edilmemelidir. Maske ile oksijen uygulanmalı, alkol içermeyen ılık içecekler verilmelidir. Hipotermi geçiren hastalara genellikle sıvı kaybı ve kan basıncı düşüklüğü de eşlik ettiği için damar yolundan derhal ısıtılmış serum başlanmalıdır. Ancak hipotermi sırasında artmış aritmi oluşturma potansiyelleri nedeniyle damar büzücü maddelerin kullanımından kaçınılmalıdır. İlaç kullanımından kaçınılmalıdır. Hipotermik hastalarda genellikle hiperglisemi yani kan şekerinin yükselmesi oluşmasına rağmen insülin kullanımından da kaçınılması gerektiğini vurgulayan uzman doktor Nuh Kaya şöyle devam etti. Hipotermi insüline karşı direnç oluşumuna neden olmaktadır. Bu ortamda insülin kullanıldığında kan glikoz düzeyinde önemli bir düşüş sağlamazken biriken insülin vücut ısısının yükselmesiyle birlikte ciddi hipoglisemi yani bireyin kan şekeri seviyesinin normal değerlerinden daha düşük olması durumu oluşabilmektedir. Aynı problem uygulanacak tüm ilaçlar için geçerli olduğundan hipotermik dönemde ilaç kullanımından mümkün olduğunca kaçınılmalı ve uygulanması gereken ilaçlar mümkün olan en düşük dozlarda uygulanmalıdır.